Eğitimhane'den herkese merhabalar. Birinci temas sonu alıştırmalarının çözümlerine geldik sayfa otuz altının. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda bir ve ikinci sorular aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayınız. Aşağıda tabloda bazı şehirlerin yaklaşık yüz ölçümleri ve iki bin yirmi üç yılındaki nüfusları yaklaşık olarak verilmiştir. bir. Pekin'in yüz ölçümünün Tokyo'nun yüz ölçümünden kaç metrekare fazla olduğunu bulunuz. Şimdi burada bize metrekare olarak soruyor. Tablo ise kilometre kare. E, o zaman bunu on üzeri altı ile çarpmanız lazım. Yani bir kilometre kare, çünkü bir milyon metrekare yaptığı için. O zaman Tokyo'nun bir virgül altı çarpı on üzeri üç olarak yazarız. Eksi iki virgül iki, Tokyo'nun da yüz ölçümü iki virgül iki çarpı on üzeri iki. Bunları birbirinden çıkarmak istiyoruz. Şimdi e, şu tabanlarımız aynı ama üstler farklı. Onu da şöyle yapalım. on altı çarpı on üzeri iki eksi iki virgül iki çarpı on üzeri iki olarak yazalım. on altıdan iki virgül iki çıkarırsak burası on üç virgül sekiz çarpı on üzeri iki yapıyor. Şimdi biz bunu metrekareye çevirmek için çarpı bir de on üzeri altı yapmanız lazım. Yani on üç virgül sekiz çarpı on üzeri sekiz veya bilimsel olarak yazmak istiyorsanız bir virgül otuz sekiz çarpı on üzeri dokuz olarak yazabilirsiniz. Geldik ikinci soruya. Bir bölgenin nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen insan sayısı ile belirlenir. Buna göre A. Tabloda verilen şehirlerin nüfus yoğunluklarının nasıl belirleneceğini dair önermenizi oluşturunuz. Önermemiz şu şekilde: şehirlerin nüfusu yüz ölçümüne ne? Burada tabii kilometre kare vermiş. Kilometre kare e, bölünerek nüfus yoğunluğu bulunur. Nüfus yoğunluğu bulunur arkadaşlar. Bu şekilde önermemizi oluşturduk. Şimdi geldik B şıkkına. Oluşturduğunuz önerme yardımıyla Tokyo, Delhi ve Pekin'in nüfus yoğunluklarını hesaplayınız. Şimdi nüfus yoğunluklarını hesaplayalım. Şimdi önermemiz neydi? Şehirlerin nüfusu yüz ölçümüne bölünecekti. Şimdi Tokyo için üç virgül yetmiş dört çarpı on üzeri yedi, üç virgül yetmiş dört çarpı on üzeri yedi nüfusu. Bunu yüz ölçümüne bölüyoruz. Yani iki virgül iki çarpı on üzeri ikiye bölüyoruz. Bu Tokyo.
Bunu bölerseniz arkadaşlar on üzeri ikiyi de yukarı atalım. Yaklaşık olarak bir virgül yedi çarpı. Şimdi buradan iki çıkarıyoruz. on üzeri beşe dönüşüyor. Evet, geldik Delhi'ye. Delhi'nin e, nüfus yoğunluğunu bulalım. Şimdi nüfusu üç virgül on dört çarpı on üzeri yedi. Yüz ölçümü bir virgül beş çarpı on üzeri iki. Yine aynı şekilde on üzeri iki, on üzeri yediden çıkarıyoruz. on üzeri beş kalıyor. üç virgül on dördü bir virgül beşe bölerseniz yaklaşık olarak iki virgül sıfır dokuz çarpı on üzeri beş oluyor. Son olarak geldik Pekin'e. Pekin'i de şuraya yazayım. O da e, nüfusu iki virgül on beş çarpı on üzeri yedi. Yüz ölçümü bir virgül altı çarpı on üzeri üç. on üzeri üçü yukarı atıp çıkaralım. Buradan da on üzeri dört kaldı. Bu da bir virgül otuz dört, iki virgül on beşi bir nokta altıya bölerseniz bir virgül otuz dört çarpı on üzeri dört yapmakta. Şimdi gelelim arkadaşlar C, Tokyo, Delhi ve Pekin'in nüfus yoğunlukları sırasıyla A, B ve C olmak üzere A, B, C değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi bakalım burada en az nüfus yoğunluğu Pekin oluyor gördüğünüz gibi. Çünkü bir virgül otuz dört çarpı on üzeri dört, on üzeri dört, on üzeri beş değerleri dikkat ederseniz zaten hepsi de bilimsel olarak gösterilmiş, yani virgülden önce bir basamakları var. O zaman en küçüğü C. Peki Tokyo mu daha az? Delhi mi? Gördüğünüz gibi burası bir nokta yedi, burası iki virgül sıfır dokuz. O zaman Tokyo daha küçük olacak. Buradan A diyoruz, küçüktür B. Bu şekilde sıraladık. Geldik üçüncü soruya. E, ifadesinin eşitini bulunuz diyor bize burada. Şimdi burada yapmanız gereken e, işlem şu. iki üzeri A görüyorsunuz. iki üzeri A ikisinde de var. iki üzeri A parantezine alalım. iki üzeri iki A pardon. Buradan e, birincisinden bir kalır. Öbüründe iki üzeri eksi bir kalır. Şurayı da iki üzeri iki A olduğu için şöyle üstün üstüne üstler çarpılır. Çarpıyoruz. iki üzeri iki A artı iki. Eksi iki üzeri iki A artı üç. Üst tarafı bu şekilde yazdık tekrar. bir artı iki üzeri eksi biri de bir bölü iki olarak yazıyorum. Bölü. Aşağıda da ikisinde de yine iki üzeri iki a'lar ortak. iki üzeri iki a parantezini alalım.
Birincinde iki üzeri iki, öbüründe iki üzeri üç kalıyor. iki üzeri iki eksi iki üzeri üç. Şimdi iki üzeri iki a'lar gitti. Payda eşitleyelim yukarıda. iki kere birin iki, bir daha üç bölü iki. Aşağıya geçiyoruz. iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz. Buradan üç bölü iki bölü eksi dört. Ters çevirip çarpalım. Eksi bir bölü dört olarak çarparsanız eksi üç bölü sekiz çıkıyor cevabımız. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda on altı üzeri bir bölü dört artı altı yüz yirmi beş üzeri bir bölü iki üzeri bir bölü üç işlemi sonucu kaçtır? Şimdi on altıyı şöyle yazalım. iki üzeri dört üzerinde bir bölü dört artı altı yüz yirmi beşi de beş üzeri dört olarak yazabiliriz. Üzerinde bir bölü iki. Bunun üzerinde de bir bölü üç vardı. Devam ediyorum. Şimdi üstün üstünde üstler çarpılır. iki üzeri şurası dört bölü dört yaptı. Artı beş üzeri dört bölü iki üzeri bir bölü üç. Devam edelim. iki üzeri dört bölü dört, iki üzeri bir yani iki. Şurası sadeleştirdik. iki, beş üzeri iki. beşin ikinci kuvvetinin yerine yirmi beş yazdım. Üzeri bir bölü üç. Şimdi burası da biliyorsunuz yirmi yedi. yirmi yedi de üç üzeri üçtü. Çarpı üstü de var bir daha. üç üzeri üç üzeri bir bölü üç. Çarptık üç bölü üçten. üç üzeri bir yaptı. Yani cevabımız üç oluyor. Evet, geldik arkadaşlar. Sayfa otuz altıda beşinci soruya, yani alıştırmaların beşinci sorusunu yapalım. Şuraları bir silelim. Şimdi kareköklü sorumuz var. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada doksan altıyı öyle bir düzenleyin ki kök dışına bir kısmı çıksın. on altı çarpı altı olarak yazdım. elli dördü dokuz kere altı olarak yazdım. yirmi dördü ise dört kere altı olarak yazdım. Şimdi on altı dışarı çıktı. dört kök altı. Eksi dokuz üç olarak çıktı. Önündeki üç ile çarpılır. Eksi dokuz kök altı artı dört iki olarak çıkar. beş ile çarp on kök altı bölü. Şimdi şuraya geçiyoruz. Şurası dört çarpı iki. elli ise yirmi beş çarpı iki olarak yazılır. dört dışarı çıktı. iki kök iki. yirmi beş beş olarak çıkar. Öndeki sayıyla çarp on beş kök iki. Şimdi toparlayalım. Bakın dokuz, eksi altı, eksi beş, artı on, beş. beş kök altı. Alt taraf ise on yedi kök iki.
Şimdi o zaman e, köklü ifadeleri sadeleştirebilirsiniz. E, altıyı ikiye böldük üç, yani beş kök üç bölü on yedi olacak cevap. Geldik son soruya, bu sayfadaki son soruya. İşlemin sonucunu bulunuz. Şimdi e, burada eşlenikle çarpıp önce paydayı rasyonelleştiriyoruz. Yani beş eksi kök yedi ile çarptık. Birinci işleme bir şey yapmıyoruz. yirmi artı kök yedi artı on sekiz çarpı beş eksi kök yedi. Şimdi eşlenikler çarpılırken kareleri çıkarılır. beşin karesi yirmi beş eksi kök yedinin karesi yedi. Bunları birbirinden çıkarırız. on sekiz. Bu on sekiz yukarıdaki on sekizi yok ettik. Kalanları yazalım. yirmi artı kök yedi artı beş eksi kök yedi. Kök yediler de gitti. O zaman kök içi yirmi beş yaptı. Karekök yirmi beş de biliyorsunuz beş olacak. Evet, bu alıştırmaları bitirdik. Üslü ve köklü sayılarla ilgili alıştırmaları bitirdik. Diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.